Merhabalar. Bu dersimizde SketchUp'ın stillerinden bahsedeceğim. SketchUp kendi bünyesinde bulundurduğu çok özel bir arşive ve özelliğe sahip. Bu da sketch özelliği, yani eskiz özelliği. Yaptığınız projelere ve çizimlere eskiz efekti verebildiğiniz bir alanı var. Bu da Styles alanı. İlk arayüzü işlerken ilk dersimizde kısaca bahsetmiştim bu özellikten. Şimdi bunun detaylarıyla öğrenmeye başlayacağız. Styles özelliği SketchUp'ın çizilen herhangi bir model üzerinde bir filtre attığını düşünebilirsiniz. Yani orijinal çizime müdahale etmeden sizin hala çizim yapmanızı da devam ettirebileceğiniz bir stil özelliği mevcut. Bu özellikte çizim yapmaya devam edebiliyorsunuz. Ancak bu stilde çizmenin şöyle bir dezavantajı var. İki boyutlu çizim yaparken çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Fakat modeliniz büyüdükçe bu şekilde çizim yapmanız ve hareket ettirmeniz zorlanacaktır. Ama gördüğünüz gibi gayet kağıt üzerinde el çizimi, taslak bir çizimmiş gibi gösterebileceğiniz bir özellik. Peki bakalım bu özellikte başka neler mevcut? Hemen perspektife geçiyorum. Bu ders için ikonik bir yapı olan Ayasofya'yı tercih ettim. Şimdi stiller kısmına Default Tray'den geldiğimiz zaman burayı istersek açıp kapatabildiğimizden bahsetmiştik. Geldiğimizde In Model diye bir seçenek var. In Model'da şu anda modelimizde olan, mevcut olan stilleri görüyoruz. Bu tabii ki sizde şu anda bu şekilde görünecektir. Tek bir stil mevcut olacaktır. Bunun sebebi yeni bir stil denememiş olmanız. Burada denemiş olduğunuz ya da yapmış olduğunuz stiller ilerleyen zamanda çıkacaktır. Az önce yaptığım gibi buradaki ufak disket işaretinden Purge Unused diyerek sıfırlayabiliyorsunuz. Yani orada daha önce kullandığınız stilleri değil, sadece şu an mevcut olan stili bırakabiliyorsunuz. Hemen altında Styles var. Buradaki diğer stilleri klasör halinde görmemizi sağlayan bir seçenek. Buradan istersek tıklayarak ya da geri gelerek o stilleri görebiliyoruz. Ya da buradan direkt olarak o stillerin klasörlerine erişim sağlayabiliyoruz. Mesela Assorted Styles'a bakalım. Burada Blueprint diye bir stil var. Bu stil özellikle e, eskiden, şu anda çok fazla e, aktif halde değil ama filmlerde daha çok görürsünüz Blueprint çıktıları. Bunlar Amerika'da genellikle çok örneğine rastlanan bir stil. Gayet tatlı ve e, mimari değişik bir dili olan stillerden bir tanesi. Bunun yanında mesela Brush Strokes var. Bu stillerin şurada üstte isimleri ve özellikleri var. Aynı zamanda stillerin üzerine geldiğinizde tıklamadan önce o stilin size adını da veriyor ve tıkladığınızda stilin özelliklerine dair bazı bilgiler mevcut. Bu bilgilerde işte e, tekstür olduğu, üzerinde materyallerin olduğu, gökyüzünün açık olduğuna dair bazı bilgiler mevcut. Bunları burada görebiliyoruz zaten.
Bunları değiştirmek istediğimizde de mesela burada ben texture'ları görmek istemiyorsam eğer, daha önceki derslerimizde işlediğimiz görünüş stillerinden bunları değiştirebiliyorum. Örneğin Shaded'ı aldığım zaman texture'lar, yani materyallerin dokusu yok oluyor. Hidden Line'a geldiğim zaman düz, renksiz bir yapıya dönüştüğünü görüyorum. Sadece çizgilere geldiğimde çizgisel oluyor. Aynı şekilde bütün önceki dersimizde gördüğümüz özellikler buradan da değiştirilebiliyor. Kurcaladıkça diğer stillere de hakim olacaksınız. Örneğin burada AutoCAD çizimi şeklinde var. Ben bunları şu anda mimari bir yapıda gösteriyorum ama iç mekan için de size örnekler hazırladım. Örneğin burası. Burada kullandığım stil Assorted Styles'daki Brush Strokes on Canvas stili. Bir özellik daha değiştirebiliyoruz. Bu stil mesela size karanlık geliyor olabilir zaman zaman. Bunu da şuradan ayarlayabiliyoruz. Shadows kısmında ışık ve gölgenin ne kadar yoğun olacağına dair, ne kadar açık ya da koyu olacağına dair seçeneklerimiz mevcut. Tabii ki anlayacağınız üzere şu anda güneş açık pozisyonda. Model üzerinde çalışırken herhangi bir açı değişikliği yaptığınızda çizgiler aktif hale gelmeyecektir. Biraz bekledikten sonra aktif hale gelecektir. Çünkü bu daha çok e, çalışma aşamasında kullanacağımız değil de e, export ederken, dışa aktarırken sunum için yapacağımız bir özellik. O yüzden genel olarak modelinizi oluşturduktan sonra e, stilleri ayarlamanızı tavsiye ederim eğer ki böyle bir stil kullanacaksanız. Çünkü modelin çalışma hızını yavaşlatan bir şey bu. Eğer karanlık geliyorsa demiştik. Karanlık geliyorsa buradan benim mesela şu anda light en açıkta. Bunu en kapalıya getirdiğimde güneş ışığının yok olduğunu görüyorum. Biraz daha açtığımda daha loş bir ışıkta geldiğini görüyorum. En sona getirdiğimde çok aydınlık bir görsel alabildiğimi görüyorum. Karanlık çıkıyorsa eğer buradaki ayarları deneyebilirsiniz. Tekrar Ayasofya'ya dönecek olursak burada mesela bir AutoCAD, Generic C A D olarak bir, bir stil olduğunu görüyoruz. Bu stilde de örneğin plan görünüşünü alalım. Önceki derste gördüğümüz gibi paralel projeksiyonu alalım. Gördüğünüz gibi AutoCAD çizimi şeklinde de göstermemiz mümkün. Hatta güneşi açtığımız zaman burada gölgelerin de çıktığını göreceksiniz. Güneşin pozisyonunu da değiştirdiğinizde, geldiği açıları değiştirdiğinizde gölgeli bir AutoCAD çizimi oluşturabildiğinizi göreceksiniz. Değişik bir tarz. O kadar ucu açık bir ayar ki burada görsel oluşturmak tamamen yaratıcılığınıza kalmış. Assorted Styles'ın altında Color Sets var. Color Sets'te de aynı şekilde farklı renklerle oluşturulmuş temalar var. Bu temaları da kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ancak bunları kendiniz de oluşturabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde kendi stilinizi nasıl oluşturabileceğinizi göstereceğim. Gerçekten çok keyifli sonuçlar elde edebiliyorsunuz bu arada. E, hemen altında Default Styles var. Default Styles da SketchUp'ı açtığımızda karşımıza gelen stil, SketchUp'ın standart stillerini barındıran bir klasör. Modeli yapım aşamasında Shaded with Texture e, stilini kullanmanızı tavsiye etmiştim. Bilgisayarınızı kasmadan kullanabileceğiniz stillerden bir tanesi.
Diğer stillerde dış çizgiler, profil çizgileri vesaire olduğu için model yapım aşamasında biraz daha süreyi geciktirebiliyor. Hatta modeliniz çok yoğunsa eğer çok büyük kasmalara sebep olabiliyor. Kasmadan model yapmak istiyorsanız buradaki Shaded with Textures seçeneğini seçerek modelinizin yapım aşamasını devam edebilir. Sonrasında export işlemini yaparken de diğer stil ayarlarını yapıp onları kaydedebilirsiniz. Oluşturduğunuz bir stili kaydetmeyi de bir sonraki dersimde anlatacağım. Diğer stillere bakacak olursak photo modeling diye bir stil ayarımız var. Buradaki çizgilerin renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Stil üzerinde değişiklik de yapabiliyorsunuz. Bunu buradan Edit'ten yapıyorsunuz. Edit'te burada küçük ikonlar göreceksiniz. Bu ikonlarda çizgi ayarları, yüzey ayarları, arka plan ayarları, filigran ayarları ve model ayarları var. Bu ayarlarda mesela çizgi ayarlarına bakalım. Çizgilerin burada aynı renkte bir kutucuk görüyorum. Demek ki buradan çizgilerin rengini ayarlayabiliyorum. İstersen bu çizgileri siyah yaptığım zaman bu şekilde bir görsel sonuç alabiliyorum. Çizgi rengini dilediğim renkte, dilediğim tonda ayarlama imkanına sahibim. Yüzey kısmında da aynı şekilde yüzeylerin nasıl görüneceğine dair stillerini buradan ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda ön renk, arka renk. Bu ön renk, arka renk nedir onu açıklayayım hemen. Mesela yeni bir kutucuk yaptığımızda bunun altı ile üstü farklı renklerde görünecektir. Diffuse Styles'a geçelim bunun için. Şu anda Diffuse Styles'dayız. Mesela burası biraz daha mavimtırak görünürken burası daha beyaz görünüyor. Bu renklerin olma sebebi bu yüzeyin bir ön bir de arka yüzey olması. Mesela bunun üzerine sağ tıklayıp Reverse Faces dediğimizde buradaki yüzeyin beyaz, alttaki yüzeyin mavimtırak gri olduğunu göreceğiz. Yüzey renklerini de işte buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela bunu tamamen daha canlı bir mavi yaptığımda arkada kalan yüzeylerin mavi olduğunu görüyorum. Ama öndeki yüzeyler beyaz olmaya devam ediyor. Bu da hem stil ayarı olarak hem de bizim yaptığımız modelde eğer arka ve ön yüzeyler önemli bir yer teşkil ediyorsa, ki çok fazla etmiyor genel olarak, ama ayarlarının buradan yapılabildiğini bilmemizde de fayda var. Stillere geri dönecek olursak, Sketchy Edges diye bir stil ayarımız var. Bu da genel olarak e, çizgisel eskiz değerlerine sahip olan stillere yer verilmiş. Straight Lines'ta düz çizgilerle oluşturulmuş stiller var. Ve son olarak Style Builder Competition Winners'ta stil üretim yarışmasında derece almış bazı stilleri görüyoruz. Bu stiller daha çok artistik olarak hazırlanmış stiller. Mesela benim favorilerimden bir tanesi bu. Çok güzel sonuçlar elde etmenizi sağlayabiliyor. Bunu ben sadece mesela mimaride kullanmıyorum. Bazen grafik tasarım alanında bir şeyler yapmam gerekiyor. O tarz şeylerde de oldukça işe yarıyor.
Şöyle gösterebilirim mesela, bir logo tasarlayacaksınız ya da mesela paftanızdaki tasarımın bir ismi var ve bu ismi paftanızın üstüne yerleştirmek istiyorsunuz. Text'imi büyütüyorum, sağ tıklıyorum, unglue diyorum ve bu şekilde text'imi hareket ettirebiliyorum. Q'ya basarak rotate ediyorum. Şöyle bir açıya getiriyorum, biraz daha yukarıya kaldırıyorum, biraz da sağa götürüyorum. Bu şekilde sunumlarınıza hareket katabilirsiniz. Bunlar belki zaman zaman yazı olabilir ya da farklı şekiller olabilir ya da tasarımınızla alakalı bazı görseller olabilir. Bu şekilde aynı tarzda elle çizilmiş gibi etkiler yakalayabilirsiniz. Son olarak mevcut çizimler üzerinde yapabileceğiniz değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Edit kısmında üstteki ikonlardan az önce bahsetmiştim. Buradaki çizgilere geldiğimiz zaman güneş açıkken çizgileri kapatma imkanımız var. Çizgilerimizi kapattığımızda sadece gölgeleri ve yüzeyleri görebiliyoruz. Örneğin dokuyu açıyorum. Şu an render'a biraz daha yakın bir görüntü elde etmiş oluyorum. Neden? Çünkü çizgilerimiz yok şu anda. Ve e, render aldığında tabii ki çok daha kaliteli olacaktır ancak e, render'a en yakın görseli elde etmek istiyorsanız çizgileri kapatarak ekran görüntüsü alabilirsiniz. Profiller şeklinde bir ayarımız var. Daha önceki versiyonlarda profillerin e, de Extensions ve Halo gibi yanında kutucuk oluyordu. O kutucuktan profilin girmek istediğiniz kalınlığını girebiliyordunuz ancak sanıyorum iki bin on dokuz versiyonuyla artık bu özellik iptal oldu. Extensions'da buraya mesela bir on yazdığınızda ne işe yaradığını görebiliyorsunuz. Enter'a basıyorum ve bu şekilde çizgilerin dışarıya doğru taştığını görüyorum. Bu da bir stil opsiyonu. Halo. Halo şu anda açık ve birde. Bunu ona getirdiğimizde ne olduğunu görelim. Extensions'dan dolayı çok fazla göremiyoruz. üçe getiriyorum tekrar bunu. Halo'yu on yaptığımızda gördüğünüz gibi bazı alanlardaki çizgilerin azaldığını görüyorum. Tekrar bir yaptığımda da birleşim yerlerinin çok daha net bir şekilde birleştiğini görüyorum. Depth Cue'da şu anda çok fazla hissettirmiyor kendini ama uzun bir yapıda bunu daha çok hissedebiliyoruz. Mesela ben buraya bir dikdörtgen çiziyorum. Bunu uzatıyorum iyice. Ve buna yandan baktığım zaman Depth Cue'yu kapattığımda arkadaki çizgilerin kalın olduğunu görüyoruz. Açtığımız zaman da arkaya doğru çizgilerin inceldiğini, derinlik hissinin arttığını görebiliyoruz. Bir de burada Level of Detail diye bir seçenek görüyoruz. Bu seçenekle şunu yapabiliyoruz. Bunu azalttığımızda çizgilerin detayı azalıyor. Çoğalttığımızda ise mümkün olduğunca çok çizgi ve detay görebiliyoruz. Burada bulunan bir seçeneğimiz daha var. Mix seçeneği. Bu seçenekle de kendi stilinizi oluşturabiliyorsunuz. Dersin başında da bahsettiğim gibi önümüzdeki derste de kendi stilimizi oluşturmaya başlayacağız. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Destek vermek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki derste görüşmek üzere.